Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Liverpool Villareal Şampiyonlar Ligi yarı final müsabakasında maç anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Ben Ümit Yavuz Topçu. Evet, takımlar sahaya geliyorlar. Şu anda tüneldeler. Liverpool Villareal maçındayız bu akşamda. Maç anlatımını ben yapacağım. Evet, düdük geldi ve Liverpool mücadeleye başladı. Mane uzun bir pas geçmedi. Villareal orta sahası başarılı. Sol kanattan geliyor Villareal. Taç. Gelişen Liverpool atağı. Sağ kanattan gelme çabası. Faul. Faul verdi hakem. Liverpool faul atışını kullanacak. Uzun gönderdi. İndirdi topu Firmino. Sol kanattan geliyorlar. Bir vuruş. Kaleci. Kaleci başarılı Villarreal'de. Gönderdi hemen arkadaşına, paslaştılar. Sağ kanattan geliyor Villareal. Geçti rakibini. Bir pası orta geldi. Bir vuruş ve gol. Enes Ünal'ın golü. Villareal 1-0 önde deplasmanda. Gol, gol, gol. Enes Ünal. Orta geldi. Gol de geldi. Liverpool tekrardan santra vuruşuyla maça başladı. Sol kanattan geliyor ev sahibi takım. Taç. Sadio Mane. Orta geldi Firmino'ya. İndirdi topu. Bir vuruş. Kaleci başarılı. Defans uzaklaştırdı Villarreal'de. Uzun gönderdi. Enes Ünal kafayla indirdi. İndirdiği yerde takım arkadaşından kimse yok. Liverpool savunması başarılı. Dediğim anda kaptı topu Villareal. Sağ kanattan geliyorlar. Pası Enes Ünal'ın pasında tekrardan paslaştılar. Emrecan araya girdi.
Gelişen Liverpool atağı. Defans Villarreal'de başarılı. Uzun bir pas. Orta sahada müthiş mücadele. Sol kanattan geliyor Villareal. Pasını verdi sol bekteki arkadaşına. Liverpool savunması başarılı. Bir ara pası. Firmino. Firmino gidemedi. Tekrardan kaptılar topu. Uzaklaştırdı defans. Sol kanattan geliyorlar. Evet, 45 dakika uzatmalar verildi. 45+1 oynanacak. Ve dediğim anda ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda tek gol var. Villarreal'in golüyle ilk yarı 1-0 öne geçiyor. Evet. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Villareal takım başlıyor. Santra yapıldı ve maç başladı ikinci yarı. Sağ kanattaki arkadaşına verdi topu. Uzun gönderdi. Gönderdiği yerde Liverpool defansı dediğim anda uzaklaştırdılar. Bir anda, kusura bakmayın arkadaşlar, <laughs> telefonumun sesi almayı unutmuşum. Sürekli bildirim geliyor. Olsun, kaldığımız yerden devam edelim maç anlatımına. Orta geldi, geçmedi. Evet, kontra atak şansı Villareal takımı adına. Sağ kanattan geliyorlar. Paslaştılar, çok güzel paslaştılar. Geçemedi. Touch. Ha, offside. Offside'dan dolayı direkt serbest vuruş kullandı Liverpool. Mane. Pası geçmedi. Sağ kanattan geliyor Villareal takımı. Çalım attı, atamadı. Paslaştılar, çok güzel paslaşmalar. Evet, Liverpool adına kontra atak. Mane ile geçemedi Mane. Sadio Mane. Firmino'ya pası geçmedi. Şimdi Villareal ata. Kaptı topu. Orta sahada kıran kırana mücadele.
Sol kanattan geliyor Liverpool. Pası verdi. Bir vuruş kaleci. Kaleci başarılı. Firmino'nun şutunda kaleci başarılı Villarreal'de. Sol kanattan geliyor Villareal. Sürdü topu. Bayağı gitti. Orta mı gelecek? Pası verdi. Bir orta. Bir kafa ve gol. İkinci gol geliyor. Gol Enes Ünal. İkinci golü atıyor. Takımını 2-0 öne geçiriyor. Villareal deplasmanda 2-0 önde. Liverpool'da şok. Anfield Road'da durum 2-0. Tekrardan maç başlıyor Liverpool. Maça başladılar. Uzun gönderdi. Sağ kanatta Sadio Mane geçemedi. Geçti. Verdi pasını. Defans araya girdi Villarreal'de. Kontra atak şansı. Faul. Hakemin düdüğü faul için. Faul atışını kullandı. Defans araya girdi. Üçüncü gol şansı Villareal adına. Orta geldi. Bir vuruş dışarıya. Korner sanırım. Korner, evet, korner olması lazım. Defans araya girdi çünkü. Kornerden korner kullanıyor Villareal. Orta geldi. Kafayla uzaklaştırdı Liverpool. Kontra atak şansı dediğim anda ve hakem son düdüğü çalıyor. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final mücadelesinde Liverpool 0, Villareal 2 maç sonucu. Arkadaşlar Villareal kazanıyor 2-0. Videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bye bye.